Evet arkadaşlar, tekrar Ankara garındayım. Sabah buraya gelmiştim. Van Gölü Ekspresi ile Tatvan'a gideceğim Ankara'da. Biraz perişan durumdayım çünkü çok hızlı bir Ankara turu yaptım. Sıhhiye, onun ardından da Anıtkabir'e gittim. Şimdi buradayım. Tren gelmiş. Evet, böyle. Bununla bir gün boyunca yolculuk yapacağız. Evet, yollardan çekeriz biraz. Şimdilik trene bir yerleşelim. Hello. Ama Kırıkkale'yi bitirdik artık ya. Durduk mu Kırıkkale'de ya? Oldu, fark etmedim onu. Ha, yatak zaten getiriyor işte, yatak, yastık falan getiriyor.
Binenlere verme.
Ha, Kırıkkale'yi de bitirdik. Şefaatli'ye kadar gideriz Mustafa.
Aynen. Ben Şefaatli'yi gelirken fark etmedim. Ben demek ki uyumuş muyum ne yapmışlar.
Daha sonra Şefaatli herhalde.
Yerköy dedi.
Yerköy, Yerköy'den sonra
Şefaat de oraya yakın. Daha köye de gelmedik herhalde.
İçinden geçiyor herhalde.
Yerköy'ün.
Hı hı.
Herhalde. Ha, tabii tabii. Şefaatli'nin de içinde geçiyor da Yerköy'ü bilmiyorum abi. Hep Yerköy diyor da onlar herhalde içinden geçiyor ya.
Gezelim istiyorsan treni.
Gezecek bir şey yok ya. Yani sen istiyorsan. İstiyor musun abi gidelim?
Gerçi yarın da atabiliriz tur.
Fark etmez abi bak. Çay içer misin abi?
Hı?
Çay.
İçeriz ya. Çay içelim hadi. Uykumuz açılır.
2 dakika bekle getiriyorum abi. Bu kalitesi nasıl abi?
Hı?
Kalitesi.
Gündüz çok iyi, gece o kadar iyi değil.
Çok iyi dediğin hani fotoğraf makinesi kadar var mı?
Kayseri'de moladayız.
Günaydın arkadaşlar. Elazığ'a varmak üzereyiz. Gün doğumu için kalktım ama maalesef bulutlu olduğu için iyi manzaralar yok. Zaten tahminimce Elazığ'dan sonra güzel manzara olacak. Çünkü Bingöl'ün doğası falan oldukça güzel. Şehir merkezinde hala bir şey olmasa da doğası gerçekten güzeldir. Oralarda çekeriz. Genç'ten geçeceğiz. Ardından da Muş, oralar güzel olacaktır. Yolçatı İstasyonu. Kokusu geldi abi ya.
Yok yok, sağ ol canım. Bazı yerlerde, sığ yerlerde suyun dibi gözüküyor.
Keşke silah
Öyle zaten. Değil mi?
Üçümüz gördün mü?
Arkadaşlar az kaldığı için bir yorum yapayım. Yolculukla ilgili en az 2 saat rotarla geldi. Bazı yerlerde çok fazla bekliyor. İşte karşıdan gelecek treni falan da bekliyor. Ya da makine arızası falan olabiliyor. Malatya'da oldu. Çekiciyi değiştirdiler. Bunun gibi durumlar mevcut yolculukta. Tatvan'a az kaldı. Muş'u artık bitirmek üzereyiz. Gür Oymak o civarlardayız. Buraların da manzarası oldukça güzel aslında. Muş Ovası'ndan artık ayrılıyoruz. Tatvan'a doğru geçeceğiz. Tatvan son durak olacak. Geç geldiği için Ahlat'a falan gidemeyeceğim. Ahlat'ı yine başka bir yere, başka bir zamana bırakacağız. Ankara'dan tam zamanında çıktı. Ama onun sonrasında tam zamanlı ilerlemedi. Bazı yerlerde bayağı sıkıntılar oldu. Sıkıntı dediğim işte yani çok fazla bekliyor. Bekledikçe de 1-2 saat rotar yapmış oluyor. Benim için tabii keyifli. Çok da sıkılmadım. Muazzam manzaralar var. Manzaralar Elazığ'dan Bingöl'e doğru, Muş'a doğru olan kısımlarda muazzam güzel manzaralar var. Zaten daha önce de ben her seferinde söylüyorum. Muazzam manzaralar her zaman bizim ülkemizde mevcut. Dönüşte de Doğu Ekspresi'ne döneceğim. Şimdi bu Van Gölü Ekspresi'ni bir şekilde artık tamamladık diyebiliriz. Durum böyleydi. Yataklı vagon bu şekilde. Bu örtülü kuş şekli oluyor. 4 kişi kalınıyor. Şu an tabii son durağı benden başka <laughs> kalan olmadığı için bir tek ben varım burada. Ara ara çekimler yapmaya çalıştık. Bakın burası da oldukça güzel. Ağaçlar var. Uçurum gibi. Sonbaharın renkleri de çok güzel. Onları da görmüş olalım. Ama bugün biraz kapalı şansımıza işte. Biraz da Tatvan'a geç geldiğimiz için Ahlat'ı falan pas geçip devam edeceğiz. Kaç gün Van Gölü'nün etrafındayım. Ardından da otobüste Kars'a geçeceğim. Kars'tan da Doğu Ekspresi'nde Ankara, Ankara, İstanbul yapıp devamında ise yine Trakya'ya döneceğiz. Onun ardından muhtemel olarak bir Mısır seyahati hazırlığımız var ama ona henüz karar vermedik. Bakacağız. Evet, buraların manzarası oldukça güzel. Son durak Tatvan Gar'dan da biraz çekmiş oluruz. Tren yolculuğu oldukça güzeldi ama bir günü geçiyor. Öyle hazırlanmak lazım. Tabii Doğu Ekspresi de öyle olacak. Bir günü geçecek dönüşü. Belirli bir yerden sonra manzaraları iyi değilse sıkılmaya başlıyorsunuz. Tünele girdik. Şu an karanlıktayız. Bakalım durumlara. En son Tatvan Gar'dan tekrar müdahale oluruz. Çok fazla işte manzara çekmeye çalıştık ama hepsi güzel çıkmamış olabilir. Hareket halinde tünel oluyor. İşte camlar pis olabiliyor. Her yerde inip çekemiyorsun. İzlemek de keyifliydi. Aşağıda koyun sürüleri var. Muş ve civarında böyle bunları görmek tabii mümkün.
Çok güzeller. Yani Japonya'da çok sık seyahat ediyorum trenle. Orada bilette yazan saat neyse o saatte geliyor ve o saatte de her durakta olmak zorunda. Burada öyle değil. Çok fazla rötar olabiliyor. Ama yine de ben keyif aldım. Vakti olanların yapmasını tavsiye ederim. Tabii vakit meselesi. Bu benim trendeki 3. günüm. Lüleburgaz, İstanbul, Ankara ve Tatvan'a artık birazdan varacağız. Tatvan'da da çok kısa bir video çekip oradan devam edeceğim. Akşam karanlıklarına kalmayalım. Şimdilik buradan böyle diyelim. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, Tatvan'a vardık. Artık daha fazla video çekmenin de bir manası yok. Tatvan Gar'a geldik. Daha önce Tatvan'ı gezmiştik. Ben şimdi buradan Ahlat'a doğru gidiyorum. Dönüşte Doğu Ekspresi'nde çekim yaparız. Çok uzun bir yolculuk <laughs> oldu. Yoruldum. Biraz dinleneyim. Yolculuk böyleydi. Hepinize buradan hoşça kalın dileklerimi gönderiyorum. Görüşmek dileğiyle. Tatvan.